Cumhuriyet Gazetesi'nde okudum.
Yani <laughs> ana
Bir şey olmaz kardeş.
burada da mı var?
Dört kişi. Var var, üç kişi var.
Ne tarafta?
Ortaya geldi.
Abi şuraya indiler.
Düşman görüldü.
Oraya indiler. Yok yok yok, süzülüyorlar sağ tarafa.
Buradalar başlar.
Düşman görüldü.
Şuraya indiler abi tam.
Düşman görüldü.
Oha lan oha, ne, ne ara yeni silah buldun ya?
Abi arkamızda adam.
Benim burada abi adamlar. Ben kesin öldüm ya. Kaçışım yok benim burada.
Şurada adam.
Düşman görüldü.
Sen neredesin Ziya?
Ben arkaya bakıyorum.
Ben buradayım hangar. Adamlar burada abi, hangarın içinde. Karşımdaki hangarda.
Bir dakika bir dakika.
Abi hangarın içi var daha. Var.
İki kişiydi işte. İkisini de aldık.
Tamam.
Abi arka var arka. O arma Diana.
Hop bana attı biri.
Şu an sıkıntı yok. M dördü buldum.
Vallahi bende vektörle U M P var. Ne taraftan sıktı? Dış taraftan mı?
Aynen.
Vay.
O da gitti.
Armalar mıymış lan bunlar?
Aynen. Arma. Abi arkada da var ha. Haberiniz bak.
Aynen.
Tepenin şurada adam.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Alper abi konteynerin orada var bak.
Abi ben birini baydım da o baygına kesin giden vardır. Benim beş elli altı mermi bitti.
Önünde var Alper abi.
Bak baygına geçiyor.
Bir dakika bir dakika. Bir kişi şu evin arkasına geçti.
Düşman görüldü.
Siyahlı bir konteynerların oradaydı. Senin önünde.
Abi o benim baydığımı kurtarmaya gitti işte. Onu diyorum ben. M dört var, mermi yok.
Evlerin içindeler abi.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şuradaki baygın köşedeki.
Düşman görüldü.
Bravo Alper.
Onlar sürprizden çıktı.
O son inenler ar armalardı işte.
İyiydik iyiydik ya. Güzel yani.
Sıkıntıyı da çözseler süper olur. Derken adam gel.
Benim üç x'e ihtiyacım yok beyler.
Araba geldi.
Hı.
Ya siktir git ya. Nasıl yakalandım ben bunlara ya?
Tabii canım.
Hoş tam.
Var mı başka? Bitti ama değil mi? Direkt öldüler.
Adam sprey atıyormuş. Adamın mermisine bildiğin kafa attım ben.
Alper dikey var bulutta. Oo fişek. Mermiyi alamadım. O nasıl oluyor?
Bu adam araçta, araçtayken mi seni baydı Ziya?
Efendim abi?
Araçtayken mi seni baydı?
Yo, indikten sonra.
Hmm. Dört bıraktım.
Ben dedim herhalde siz geliyorsunuz arabayla. Sonra bir baktım işaret gitti.
Hava atarım dedim.
Abi araba var mı? Direkt gireyim şey atıyorum ha ona göre.
Burada bir alan
Yapıştır abi.
Şimdi gelirler Paradise'dan. Aynen Paradise'da adam var abi.
var mı?
Evet evet.
Tamam.
Ateş izi mi geldi?
İşaret.
Yok adamı gördüm. İniyor aşağı doğru iniyorlar abi. Aşağı doğru iniyorlar şu taraf.
Ne taraftan kanka bir
Düşman görüldü.
İndi.
Ha gördüm.
Tarıyorum onu.
Düşman görüldü.
Tara tara.
Gel gel.
Kaldırıyorum.
Canavar. Şimdi ben onu alacağım.
Drop'un geldi abi, sen drop'u al.
Nerede kaldı lan?
Aa burada burada benim burada.
Ha tamam.
Şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Ananı.
Groza var. Groza alacak olan varsa.
Aa, burada.
Düşman görüldü.
Bir kişi de burada.
Düşman görüldü.
Bombaya nasıl düşmezsin sen?
Geçti, hepsi şuraya geçti.
Düşman görüldü.
Ben gittim.
Şuradakini baydım ha.
Helal.
Düşman görüldü.
Şunun arkasında var abi.
Düşman görüldü.
Aynen.
Geçeni de ben baydım. Şurada iki
Süpersin.
Düşman görüldü.
baygın var. Adam götürmeyelim.
Aynen öyle bak, ben yaklaştım. O abi hiç ne bomba var ne molotof var. Sıçayım.
Bakın bekle abi.
Oo, bir daha sıkıyor, bir daha sıkıyor.
Biri daha geçti oraya. Taşın oradan geçti şuraya.
Düşman görüldü.
K N T'li nereden sıkıyor lan? Hastir.
Bomba attılar abi sen oraya.
Vay anasını avradını ya.
Kit basıyorum.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bomba sekti biliyor musun yerden?
He?
Bomba yerden sekti.
İşte onu diyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi diye.
Neredeler ya? Bir gösterin. Aha gördüm. Şunun arkasında.
Düşman görüldü.
Aynen aynen oradalar.
Sağa doğru geçiyor.
Geçsin geçsin, hiç aceleye gerek yok. Bunları alacağız abi.
Aynen sağ duvar dibi abi. Şuradan ben şöyle bir
Basalım mı ya soldan?
Bir bomba attım ama gitmez herhalde abi oraya.
Abi üç kişiler ha. Bir tanesi şu sağda, ikisi de solda.
Düşman görüldü.
Abi bir bomba olsa tam benim yer bombalık da. Bomba yok ama.
Bir baygın.
Süpersin.
Hadi oğlum gösterin ya. Abi. Bir H S yedi benden.
Onları abi kitiniz varsa hiç sıkıntımız yok.
Abi iki tane kit var bende.
Var bende abi. Bende bir tane var. Yeter ya.
Bu alan kapanınca biraz zaten hatırımızı soracak.
<laughs>
Motorları alıp gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Ziya bas Ziya kit bas bir şey var.
Bastım abi.
Nereden pikliyor lan? Bana hiç görünmüyor.
Düşman görüldü.
Tam o işaret attım yerden.
Ya siktirsin gitsin ya. Vay amına koyayım.
Beni getirmezler abi sen.
Yok yok hiç yapmayın. Helal.
Of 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 of. Alan öleceğim.
Ben gelme gelme Alper.
Bas lan bas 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 bas. Allah alsın seni ya.
Alper hiç gelmeseydin. Bu alan bana bastırır mı ya?
Sıkıntı yok.
Bastırmaz. İlk başta sargı dönüyorum geçti.
Deneyelim abi ya.
Öldü.
Düşman görüldü.
Son bir kişi şurada kaldı. Şuradaki baygın.
Düşman görüldü.
Burada iki kişi var.
Düşman görüldü.
Son bir mi?
Ben bittim abi.
Aynen.
Düşman görüldü.
Pikledi.
Helal.
Helal helal helal. Beni tutamazsın. Motora git. Siktir et beni ya. Allah Allah.
Oğlum bende hiç kitle yok amına.
Bak Allah'tan seni kaldırmışım abi.
Baygın.
Bu alan bastırmaz. Evin neresi? <laughs> Kit mi bu?
He he.
Ha.
Oha.
Adamlar abi sağlı insan kill alıyor.
Ne oluyor lan? <laughs> Adam A F K mıydı oğlum o yanından geçti?
Yok bir tane. <laughs>
Bu mal niye öyle ayakta durmuştu?
O öyle
Abi benim loot'u görüyorsunuz mu?
Alırsın sen birini ya.
Gözüküyor mu loot size?
yok.
üç üç sargı, A V M mermisi beş elli altı.
<laughs> Güzel işte tertemiz.
beş elli altı kaç tane var?
Ha geliyor.
Aa gördüm. beş elli altı şarjör hariç yüz otuz altı tane.
Yeter sana.
Abi ses yapmasan da onu yakında alsan en azından belki lootunu alırsın.
Öyle yapacağım zaten. Bekliyorum yani.
Baba baba.
Abi şuradan çıkarsa işte o sıkıntı ya.
Aha, kulübenin orada öldü.
Abi.
Öldü lan o. Kim öldürdü onu? Abi.
Ses ses.
Aha.
Kaç kişi bunlar? Bir. Birmiş. Oraya doğru pikliyordu bu yalnız. Adam.
Ha?
Şu kayaların orada sanki. Oğlum iki kişi kalmış lan, ben teke tek kaldım zannediyordum.
Teke teksin şu anda. Bravo.
<laughs> Ulan arkadaş ya.
Sen askerliğini yapmışsın.